Yolun ortasında araba sırt tam ters dönmüş, tavanı dört.
Amasya'nın Taşova ilçesinde iki otomobilin çarpıştığı kazada üç kişi yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Taşova Ladik Karayolu Çaydibi köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Celal Dilek yönetimindeki otomobil ile Hasan Seyhan'ın kullandığı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle Hasan Seyhan'ın kullandığı otomobil takla attı. Kırılan camlar yola savruldu. Kazada otomobil sürücüsü Celal Dilek, sürücü Hasan Seyhan'ın yanındaki Zeynep Seyhan yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine kaza yerine gelen acil sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Taşova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedaviye alınan yaralıların hayati tehlikelerinin olmadığı bildirildi. Kaza ile ilgili jandarma inceleme başlattı. Camların savrulduğu yol itfaiye ekipleri tarafından yıkanarak temizlendi. Bartın'da bir eğitim ve rehabilitasyon merkezinde yapılan operasyonda kamu kurumlarını dolandırma ve sahte belge gibi suçlardan gözaltına alınan beşi kadın on bir kişi adli makamlara gönderildi. Bartın Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından örgütlü olarak kamu kurum ve kuruluşlarının tüzel kişiliklerinin araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik suçlarından yürütülen soruşturma çerçevesinde bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezine operasyon düzenlendi. Üç gün önce gerçekleştirilen operasyonda yakalanan yirmi yedi kişiden on biri işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edildi. Adliyeye çıkarılan kadınlardan bazıları gözyaşı döktü. Bolu İl Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü yirmi altı Ağustos'tan itibaren bıldırcın, üveyik, alakarga, yaban domuzu ve çakal avının başladığını duyurmuştu. Avcıların avcılık belgeleri ve ruhsatlı silahlarıyla genel ve devlet avlaklarında avlanabileceği aktarılan açıklamada İl Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü av koruma birimlerince bir ayda iki yüz elli avcının denetlendiği kaydedildi. Denetimlere takılan kaçak ve yasa dışı avcılık yapan on altı avcı hakkında işlem yapıldı. Bu çerçevede av sahalarına yerleştirilen ve kuş sesi çıkaran iki ses düzeneği ile bir av tüfeğine el konuldu. Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada vatandaşlarımız izinsiz olduğu ya da şüphelendiği durumları av koruma birimlerine, yüz on iki acil ihbar hattına veya kolluk kuvvetlerine bildirebilirler ifadelerine yer verildi.
Çorum'un İskilip ilçesinde çıkan köy yangınına müdahale için harekete geçen İskilip Belediyesi'ne ait itfaiye aracı yolda alev alarak yandı. Elmalı köyünde öğle saatlerinde çıkan yangının ihbar edilmesinin ardından teyakkuza geçen İskilip ve Bayat belediyeleri ile orman işletmesine ait çok sayıda itfaiye ekibi yola çıktı. Yangına müdahale etmek için harekete geçen İskilip Belediyesi'ne ait beş itfaiye aracından birisi köye yaklaşık üç kilometre mesafede motor kısmında çıkan yangın sonucu yanmaya başladı. Yanmaya başlayan itfaiye aracı arkadan gelmekte olan başka bir itfaiye aracı tarafından müdahale edildi ancak araç yanarak kullanılamaz hale geldi. Motor kısmında meydana gelen elektrik şasisi sonucunda çıktığı belirlenen yangınla ilgili olarak başlatılan incelemenin devam ettiği bildirildi.
Alt kısım var ya bak aşağıda.
Ha orası.
İnşaat çalışmasında toprak kaydı, bir kişi yaralandı. Olay Tekkeköy ilçesi Yavuzlar Mahallesi sekiz yüz seksen yedinci sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre otuz yedi yaşındaki Mehmet Kaplan evinin arka tarafında perde beton duvar çalışması yaparken toprak kayması meydana geldi. Bacakları toprağın altında kalan Kaplan'ın yardımına ilk olarak çevredeki vatandaşlar yetişti. AFAD, itfaiye ve ambulans ekipleri olayı kontrol altına aldı. Bacaklarından yaralanan Mehmet Kaplan hastanede tedavi altına alındı. Samsun'da cenaze dönüşü taksinin takla atması sonucu meydana gelen trafik kazasında akraba olan dört kişi yaralandı. Kaza Samsun'un Kavak ilçesi Samsun-Ankara Karayolu Çakallı mevkisinde gece saat sıfır üç sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ordu'nun Fatsa ilçesinden Düzce'de iş kazası sonucu hayatını kaybeden akrabalarının cenaze törenine katılıp geri dönenleri taşıyan taksi Samsun'da takla attı. Şinasi Baş İdaresi'ndeki taksi direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu yoldan çıkarak orta refüjdeki aydınlatma direğine çarpıp takla atarak yan yattı. Kazada taksi şoförü Şinasi Baş ile akrabaları Hamide Erdoğan, İsmet Arslan Türk ve Sebahat Özcan yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Zonguldak'ın Kozlu ilçesinde mağaraya düşen adam ekiplerin yardımıyla bulunduğu yerden kurtarıldı. Edinilen bilgiye göre akşam saatlerinde Kozlu ilçesinde yüz on iki acil çağrı merkezine bir vatandaşın mağaraya düştüğü ihbarı üzerine olay yerine ekipler sevk edildi. AFAD, Kozlu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ve sağlık ekiplerinin yanı sıra polis ekipleri de bölgeye sevk edildi. Çakmakkaya bölgesinde bulunan mağaraya dengesini kaybetmesi sonucu düşen Ünal Okumuş, ekiplerin çalışması sonucu bulunduğu yerden kurtarıldı.